İnsan boyu kadar bir makas düşünün. E, yakından tanıdığım bir arkadaşım değil. E, boynu kesilecekmiş. Öyle bir hüküm verilmiş. Ben diğer odaya geçtiğimde e, işlem gerçekleşiyor. E, uyandım ama çok kötü etkilendim ve hala ben etkisindeyim.
Boğazı kesilecek olan arkadaşın, onun en öne çıkan özelliği nedir sence?
Yani biraz dedikodu diyebilirim.
Aslında rüyada gördüğümüz herkes biziz, biliyor musun? Ama burada, burada annemizin evindeyiz.
Tahmin ettim.
Annen mi yapıyordu bunu?
Aa, evet.
İnsanların yüzüne söyleyemiyor muydu?
Ay, evet, aynen.
Sen şimdi otomatik davranışı kimden aldığını gördün mü?
Evet hocam, aynen.
Boğaz ne demek biliyor musun? İletişim. Tıkalı boğaz. Şöyle diyelim, bir de onunla kesmek tıkalı yeri açmak demektir. Ne oldu? Bak, gölge yanlarımızdan birini gördük. Bu harika bir şey. Harika bir şey bu. Şimdi, şimdi gerçek kendine dönme zamanı.
Anladım, anladım.